Hu hu, ben geldim. Biraz sesim kötü ama idare edin arkadaşlar. Bugünkü kolektifimizdeki konumuz bu YouTube'a özel bir kolektif. Abonelerime özel açtığım ve abonelerime özel niyet aldığım bir kolektif. Üçüncü kişi var mı? Beni aldatıyor mu? Varsa onunla bağı nedir gibi soruları yönelterek niyet aldığım bir kolektif oldu bu. Şöyle kameramı düzelteyim. Şuradan da kalemimi seçeyim ve başlayalım. Şimdi birinci olay, bağı sizle. Burada bağ sizle çalışıyor. Şuradaki kalp bağlantısını zaten görürsünüz. Hatta yuva sembolü çıktı üstünde. Şurada bakın. Yuva sembolü gösteriyor. Yani bu kişi eğer bekarsanız, tamam mı? Sizle evlilik, yuva kurma enerjisini çok yoğun gösteriyor. Sadece şu an kafası karışıkmış gibi çıktı. Bu bir kenarda dursun. Evliler için ise hane içinde toparlanmayı ve evlilik düzelmesine yorumlayabilirim. Karşı tarafın şöyle, karşı tarafın arkasında sizi istemeyen üçüncü kişi var. Ama bu aldatma anlamında değil. Aldatma anlamında değil bakın. Kesinlikle. Şu anlık falımızın enerjisi bunu gösteriyor. Aldatma anlamında değil. Biri birini fişekliyor. Bu da buna geliyor. Şöyle yapma, böyle yap. Yani yönlendirme tarzı bir şey diyebilirim. <clears throat> Şu kısma geldiğimde şu gördüğünüz olay ve el bağı manevi bağdır arkadaşlar. Bu başka hiçbir açıklaması yok bakın. Manevi bağdır. 28 rakamını bize gene gösterdi. Bu 3 faldır 28 rakamı neyin nesidir bilmiyorum. Bir şeyler olacak, bir patlama yaşayacağız ama hayırlara vesile olsun diyorum. Karnı şişmiş bir erkeğin. Bu ne demek biliyor musunuz? Size karşı dolmuş bu kişi. Yani her anlamda hem vicdan, hem pişmanlık, hem öfke. Öfke enerjisi de yoğun gösteriyor bak. Öfke enerjisi de yoğun gösteriyor bu kişinin. İnat. İnat. Anladınız mı? Yani içten içe istediği gibi olmayışının öfkelenmesi aslında bu. Çıkış diyelim. Bakın şurada resmen karşılıklı konuşmanız var. Yani bunu kimse inkar edemez yani.
Bakın burada. Hatta siz hafiften böyle sırtınızı dönmüşsünüz, istemem yan cebime koy der gibi. Ama net bir şekilde var. Yani konuşma ve yüzleşmeniz var. Burada bir üçüncü kişi enerjisi çalıştırıyor. Şurada. Bir dakika, çok özür diliyorum. Burada. Ama bu üçüncü kişiyle bakın. Manevi bağ size çalışıyor. Bu üçüncü kişiyle çalışmıyor. Yani biz burada şunu anlıyoruz. Benim tabirimle goy goy muhabbet. Yani bazı insanlarda şöyle bir şey oluyor. Karşı taraftaki insana böyle beynen sarmamak için böyle elini avutma dediğimiz, kendini avutma dediğimiz bir durum. Ve ayın 25'i. Nerede gördüm onu kız? Şurada gördüm. 25. Bakın 2 ve 5, 25. Ayın 25'inde bu kişiyle bağlantısı tam anlamıyla bitiyor. Üçüncü kişiye sırtını dönüyor. Zaten bir aşk bağı tarzında bir şey çalıştırmadı. Kesinlikle. Manevi bağı ve kalp bağı sizinle gösteriyor. Üçüncü kişiye karşı kesinlikle bir duygu akışı yok. Ayın 25'inde de üçüncü kişiyle alakalı bir sıkıntı yaşayıp sırt dönme gibi bir olay var. Karşı taraftakinin öfkelenmesi çıktı. Bakın saçları uzun, kıvırcık dalgalı kabarık, buğday kumral tenlerinde bir hatun olarak gösteriyor. Meşaleyi ben yaktım derken meşale elinde patlıyor. Buna özel bakım yapsaydım götünde patlıyor <laughs> derdim ama. <laughs> Bak burada bir şeyler anlatıyor. Öyle değildi, böyleydi, şöyleydi, el kol hareketleri falan. Ama neye yarar? Birilerini araya sokmaya çalışabilir. Böyle üçüncü kişiler bağlantılı, işte ailesinden birileri olabilir, arkadaş çevresinden birileri olabilir. O şurada çıktı, üstüne şey geldi. Şu zımbırtı geldi. Ondan kaynaklı şu an göremiyor olabilirsiniz. Ama sanki birilerini araya sokmaya çalışıp sizin nabzınızı yoklayacak. Daha sonra da bir yüzleşme yaşayacaksınız. 25 rakamı vadesi verdi, 28 vadesi verdi. Unutmayalım, kenara da yazalım. Bugün kolektifimi biraz kısa tutacağım arkadaşlar. Çünkü ses tellerim komple gitmiş durumda. Şurada bakın, o günkü kolektifte de çıktı kavga. Bakın bu kavga neyse, tamam mı? Bu kavga neyse onun ailesiyle alakalı da olabilir bu kavga. Sizle alakalı değil bakın, ailesi veya çevresiyle alakalı bir kavga. <coughs> Sanki onun böyle aklında böyle yıldızları yakacak. O olsaydı böyle yapmazdı. O olsaydı şöyle yapmazdı. Ben ne yapıyorum? Bundaki vicdan azabı ne biliyor musunuz? Vicdan azabı birileriyle goy goy yaptığı için. Sanki sizin arkanızdan iş çeviriyor gibi düşündüğü için. Ay, bu da şayet elimden düştü. Sizi çok masum biri olarak görüyor. Ayakları yere basan biri gibi görüyor. Bak oturaklı, güvenilir biri olarak görüyor. Hayatındaki kadın veya hayatına alacağı bir kadın olarak görüyor. Yani sizin yeriniz bu kişide gerçekten başka bakın. Duygusal akışı görüyor musunuz? Bu beynindeki duygusal akıştır.
Beğendim ben falı. Ama hasta halimle kendim için manifest yapmayacağım. Siz bol bol manifestleyin. Bak korku enerjisi hala çalışıyor. Bakın bir açığı var da açığı çıkacak diye korkuyor ya. Neyin nesi bilmiyorum. Bak biriyle sarılıyor. Bir çocuk gibi bir şeyle mi? Bu tam çözemedim. Şöyle baktığında bir kadın, şöyle baktığında bir çocuk. Bir sarılma, bir kavuşma gibi bir şey var. Ama şunu gördünüz mü? Görmediniz. Ben göstereceğim. Tabii benim işim ne? Size bunu göstermek. Ters durmuş insan. Bu nedir biliyor musun? Birinin tepetaklak olduğunu duyacaksınız. Ya da başına bir iş geldiğini duyacaksınız siz. Aha Merve de demişti dersiniz, kenara yazın. Bu kişi hiç iyi bir durumda değil bakın. Maddi manevi sıkıntıda. Şöyle dönelim. Yok bak üçüncü kişiyi araya sokuyor. Sizin nabzınızı ölçüyor. Ondan sonra da bir yüzleşme oluyor. Yani biblo gibi çıkmış yani. Bu kadar net çıkabilirdi. Bakın anahtar neydi benim kızlarım? Söyleyin, söyleyin. Bütün takipçilerim, anahtar neydi? Olay çözümlenmesiydi. Ve bembeyaz parıl parıl çıkmış, gördünüz mü? Aranızdaki olayın çözümleneceğini söylüyor yani. Bu sesimle de beni nasıl dinlersiniz bilmiyorum ama yine de sizi kolektifsiz bırakmak istemedim canlar. Ama bu kişiye karşı çok öfkelisiniz. Bakın eller kollar o kadar öfkelisiniz ki. Hani niye böyle yaptın, niye şöyle yaptın ya da ne bileyim böyle olmaması gerekiyordu. Biz bunun için mi böyle olduk? Çok öfkelisiniz. Aşırı derecede bir öfke çalıştırıyor ve bu kişi sizi o kadar iyi biliyor ki öfkelendiğinizde gözünün bir şey görmeyeceğini, sanki yaklaşmaya korkuyor. Aslında yaklaşsa, hamlesini yapsa siz durulacaksınız. Sanki mantıklı açıklamalarla gelse siz durulacakmışsınız gibi. Ama dobermanlık yapıyor. Stoklama. Stok enerjisi çıktı burada. Ayaklanmış ve şaha kalkmış bir at. 2, 28 rakam. Bak 2 ve 8. Bu 28'den çekti. Şu 28'li vadeler bir gelse de bir kurtulsak ya. Vallahi diyorum. Kız burada biri birine diz çöküyor. Hayır olsun. Böyle sanki dizlerinin üstüne oturmuş bir şeyler anlatıyor. Diz çöküyormuş gibi. 27 mi? 7'li bir vade. Yandakini göremedim ama 7'li bir vade olduğuna eminim.
Aa, çok net çıkmış. Hayır olsun. Kısa tutacağım dedim. Gene 10 dakikadır konuşuyorum. Şimdi bugünkü falımızdan ne anladık? Üçüncü kişi var. Ama duygusal bağ yok. Bağ yok. 25'i veya 5'li bir vadede, vakitte kopuş var. Konuşmuyor. Zaten araları da çok iyi olduğunu söyleyemem. Öylesine goy goy muhabbeti. Goy goy muhabbeti. Herhangi bir duygusal temas yok. Pişmanlık çıktı. Vicdan azabı çıktı. Yüzleşme çıktı. 28 rakamı çıktı. Sizi nasıl gördüğü çıktı. Onun gözünde nasıl olduğunuzu da sorduk. Onu da gösterdi. Bence gayet verimli bir faldı arkadaşlar. Yani bir şeyler rayına oturuyor. Karşı tarafın yani aklına bir şeyler dank etmeye başlamış. Ve en önemlisi vicdan ve pişmanlık enerjisi çok yoğun gösteriyor. Hani ben ne yaptım? Niye böyle oldu? Gibisinden böyle vicdanen hiç rahat çıkmıyor. Hiç rahat çıkmıyor. İnat kırılması var. Yani bir yerden bir şeyler yakalayacak. Zaten sizi dehşet bir şekilde stoklama enerjisi de çıkıyor. Canlar, aldım kabul ettim dengesini unutmayın. Bu kolektifim abone olanlara özel. Bunu tekrardan söylüyorum. Tek tuşla ücretsiz bir şekilde abone de olabilirsiniz tabii ki. Hepinizi çok seviyorum. Nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.